Api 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 api.
Diye benzettim yarın boyunu, amanını yandım, amanin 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 yandım. Tiridine tiridine bandım, bedava mı sandın para verip aldım. Tiridine suyuna da bandım, amanin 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 yandım. Tiridine tiridine bandım, bedava mı sandın para verip aldım. Tiridine tiridine bandım.
Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó. Bara, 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 bere, bere, bere. Bara, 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 bere, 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 bere. Bara, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo bara, bere. Assim, ó. Bara, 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 bere, bere, bere. Bara, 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 bere, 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 bere. Bara, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari.
O yüzden bence şeriat önemli bir konu. <laughs> Sen niye gülüyorsun lan? Duvardaki adalet yazısına tabii ki. Asın bu malı.
Ah, benim dertli başım beni terk etti. Ecel bana attı tekme.
Birkanizmi savunacağız.
Sen bir konisin, ben Yaseministim. Hadi bakalım.
Bırak ulan palavrayı.
Ay asıl sen bırak be palavrayı.
Sen döneksin.
Ay sensin dönek.
Sen hater yönetim mahkemelerinde döneklik yapan.
Ay bir sus be.
Sen hayatçıları savundun.
Ya savunmadım diyorum, neden anlamıyorsun? Savunmadım.
Sen TikTokçuları savundun.
Hayır savunmadım bir kere.
Sen savundun sen.
Ay savunduysam çıkar göster lan. Çıkar çıkar bir kere çıkar, bekliyorum lan. Sabaha kadar bekliyorum. Çıkar göster lan.
Konuşma lan alçak puş.
Kız mı la o? Merhaba bayan.
Anata wa dare desu ka?
Ne diyorsun lan gevşek? Küfür mü ediyorsun? Hayırdır lan? Ya pardon bayan, özür dilerim, bir an kekoluğum tuttu.
Sen Türkçe konuşmak.
He ya, ben Türkçe konuşmak. Keşke sen de Türkçe konuşmak. Olmak.
Ben Türkçe biliyor zaten.
E, ne diye iki saat Türkçe konuşmuyorsun, İngilizce konuşuyorsun? Türkçe konuşsana oğlum direkt, nedir hayırdır kardeş, havan kime?
Kardeş deme lazım olur ve İngilizce değil Japonca konuşuyorum.
Kardeş demeyeyim mi lazım mı olur? Oo, hanımefendi size bir şarkı söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım yakışıklı.
Yoldan geçerken gördüm bir Japon. Elinde var kocaman bir iPhone. Altına giymiş kısacık bir don. Ben bu kıza düşüyorum.
Ya amına kodumun yaşlısı bir git be. Sapık mıdır nedir ya?
Ne diyorsunuz hanımefendi, daha sevgili olacaktık.
Ne sevgilisi be?
Benim sevgilim var zaten, pis sapık. Komşular yardım edin. Bu kodumun sapı beni taciz ediyor, imdat.
Cemil kaç oğlum mahalleliden, meydan dayağı yiyeceğim şimdi. Ula gene sap kaldık ya, elin Çinlisi bile bana bakmıyor.
Cahil herif, Çinli değil Japonum ben.
Konuşma lan Çinli gelmiş uzak doğudan Asya'dan burada bana Anadolu çocuğuna racon kesiyor. Bu sokakların ağası benim oğlum, burada benden habersiz kuş uçamaz, kuş.
チャンネルに登録してきねってください。それでければ私は今夜さんじさんじゅうびにやった。ノーベッドを訪問します。